Selam arkadaşlar. Bugün size kutu açacağız. Yeni sezon kutu açıyoruz. Çıkmayacak bu hesapta bence yani. Çıkmayacağını bilmiyoruz. Arkadaşlar çıkacağını bilmiyoruz. Çıkacağ, çıkmayacağını biliyordum. Netti. Bir şey alabiliyor muyuz dükkandan? Alamıyoruz.
Şu anda ekranı görüyorlar mı?
Görüyorlar. Şimdi Toman yedi yüz elli üç var. Şimdi bir gün maçlar yapacağız. Ve ilk önce size ama Albay Ruf'u göstermek istiyorum. Geldi.
Bekle ben de bakacağım.
Albay Ruf. Yeni kaç.
Aa da Ruf. Kol. Kolenin Ruf'muş.
Hı hı.
De deneyeceğim ben de.
Albay Ruf. Bakalım nasıl ne atıyor? Aa.
Oha güzelmiş.
Bu ne atıyor? Arkadaşlar zehir herhalde bu.
Ben de bilmiyorum, bakıyorum ben de.
Bravo. Evet, o da girdi. Keşke denemem.
O, aa bak bir şey fark ettiysen duvardan sektirilebiliyor.
Aa doğru, Rico gibi arkadaşlar sektiriyor bu. Aa, özel gücü süper.
Ultisine ultisine.
Bak. Bak.
Dur bakacağım. Bakacağım şimdi.
Bomba atıyor bir yere.
Ops.
Bak.
Uy! El Primo'nun şeyi gibi bak. Aksesuarı.
Ama sonra güç kalk kalkan çıkıyor.
Aa, sonra bir şey çıkıyor.
Onu alırsak güçleniyoruz herhalde.
Ben de bilmiyorum hadi.
Ay üç bin yedi yüz canlı oldum. Can altı.
Bir şey diyeceğim. İkimizin ekranını nasıl görecekler?
Hayır, seni ekran görmüyorlar. Sadece ben seni davet ettiğim için.
Tamam hadi gel çıkalım.
Çıkış. Evet. Drone Roof. Arkadaşlar bak benim şeyimde ne var? Salak. <laughs> Bu, bu güncelleme süper olmuş ya, değil mi? Bak karar mod seçmeye bak.
He evet.
Yan döndürülmüş. Ama ben bunu
Ne al hesaplaşma yapalım.
evet. Hesaplaşma yaptık.
Arkadaşlar bu arada benim hesap kötü olduğuna bakmayın. Benim babaannemin telefonunda oynuyordum ben.
Bakalım.
Benim benim hesap gidince ben yeni hesap açmak zorunda kaldım.
Ha, Gale var.
Bana tablet aldılar.
Ben tar mavi
O yüzden e, kara, kupa ka, işte karakterlerim böyle. Sen göstersene.
ben mavi
<gasps> Oo sen de sor işte. Bir dakika oha. Bende Gale var.
onun savaşçıları yirmi tane var sadece.
Bak arkadaşlar benim savaşçılarım böyle.
Ama Gale var arkadaşlar.
Bekle Gale nerede?
Kaç kupasın?
Bak şu Gale.
Kaç kupasın?
Bak bakayım dört bin iki yüz on yedi.
Tamam. Hadi hazır ver.
Hadi gel başlayalım.
Arkadaşlar bu çok da çekişmeli bir mücadele olacak. Başlayalım. <laughs> İnşallah yenilmeyiz. Ben ama Tara'yla çok zor oynuyorum. Bir videoda yenmiştim hatta. Birinci olmuştum tek hesaplaşmada. Her, herkesi ben öldürmüştüm. Şurada ben şunları alayım.
Şu anda bir tek senin yüzünü görüyorlar değil mi?
Yüzüm görmüyorlar.
Allah Allah. Nasıl?
Sadece oyunu görüyorlar ve sesimizi duyuyorlar.
Arkadaşlar bu arada hissettiğiniz...
Lan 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 ölüyorum lan.
Ben de öldüm.
Lan ben de öldüm. Ben de ölüyorum.
Hani öldün mü?
Ah!
Oh, Allah'tan özel gücüm vardı.
Hayır ölüyorum ölüyorum öldüm. Emze öldüm. Emze öldüm.
Tüh. Ben kimi seçsem? Surgeli oynayamıyorum. Ama bu arada arkadaşlar ben Surge'ü Brawl Pass'ten aldım.
Ben Brawl Pass'ten mi?
Evet.
Oha.
Ama şeye gelemedim.
Senin kaç elmasın var şu anda?
otuz iki. Ama dükkandan bir öz- özel alamıyorum ne yazık ki.
otuz iki.
Ama şu tıknaz daralı alacaktım da.
Ben de bakayım. Dükkan. Dükkan.
Tıknaz daralı alacaktım ben.
Kan. Nas.
Bunlar gidiyor biliyorsun değil mi?
Hmm. yirmi yedi gün yirmi yirmi saati var hepsinin. yirmi saat, bir dakika. Şu yeni ay ay yılı kostümlerinin yirmi yedi gün yirmi saati var.
Gitmesini.
Birilerinin saat anahtarlarında yirmi saat on dakikası var.
Hayır, onlar gitmiyor. Onlar almamız için.
Neyse hadi tamam oynayalım.
Arkadaşlar yenildik. Sen Gale'ı seç bence ya. Ben Piper, ben ben pembe Piper'ı seçtim.
Yok ya ben Gale'la oynayamıyorum ama hadi neyse. Ben Gale'la çok oynayamıyorum.
Bilmiyorum vallahi ikimiz Gale'ı seçtik.
Sen de mi Gale seçtin?
Yok ya ben de Gale.
Zaten seçilmiyor ki.
Ha? Ben de Gale'ı Brawl Pass'ten aldım da.
Piper. Ben Brawl Pass'ten almadım, çıktı.
Ben Gale'ı Brawl Pass'ten aldım Surge'ydi.
Ben para yatırmıyorum.
Ama Colette'yi alamadım. <laughs> Ne yazık ki.
Arkadaşlar bu arada ben oyuna hiç para yatırmadım. Hiç bu oyuna.
Ben yatır yatırmadım ya. Babam babam bir gün bana işte karne hediyesi olarak almıştı iki tane.
Ha, iki tane.
Gale'ı. Gale ve Surge'yi almıştı.
İkisini. Nasıl aldı bir yanda lan?
Hayır, aynen.
Önceki sezon e, önceki sezonda da mı karne hediyesi olarak almıştı?
Hı hı.
Ben ölüyorum bu arada ben.
Bakayım.
Seya. Seya.
Tamam ona ben öldün herhalde, ben saklanıyorum.
Seya. Selam. Öldüm ben.
Var ya ben hem çalıdan çıkınca çok fena şanssızlığım var. Direkt düşman çıkıyor.
Hollanda Amerikalar.
Senin gelme. Ay adam var. Şeli var.
Lan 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 lan. Vur lan vur vur.
Öldürdüm öldürdüm.
Al, bekle alma.
Aa!
Al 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 yükleri. Al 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 al. Çan çan kaçma kanka çan çan.
Çabuk ol.
Easy.
Yes. Easy easy. Tamam. Şu anda arkadaşlar kontrol çok güzel.
Kontrol çok.
Evet kontrolümüz çok güzel.
Aha aldık. Bir ikinci kademeye geldik. Savaş kutusu. Bir şey çık. Leon çıkıyormuş. Üf.
<laughs> Amber çıkıyormuş.
Aa dedik. Amber, Amber mı?
Ha?
Amber. Aa, aa.
Biliyor musun sen bunu?
He biliyorum ben. Amber ne efsanevi miydi? Kronomatik mi? Kronomatik, kronomatik diye biliyorum ben.
Hayır. Efsanevi.
Nasıl? He pardon, Colette, Colette de şey.
Affedersin. Affedersin dur bir dakika. Yanlışlıkla çıktım da. Yine yine de zaten. Yanlışlıkla kötü bir hata oldu. <laughs> Hemen şuraya merhaba diyelim. Merhaba.
Hadi hadi.
Hazır. Arkadaşlar.
Bir şeyi açıklayayım mı?
Ne?
<laughs> Duyuyorlar ki oğlum billah.
Şaka, boş ver. Dıt. Evet arkadaşlar söyledi.
Bekle. Sen ben sohbete yazacağım. Sohbete yazacağım. Ama sen sohbeti açma, benim tabletten bak.
Tamam.
Söyleyeyim mi söylemediğimi de sö söyleyemem.
Özel bir şeydi çünkü arkadaşlar.
Çok güzel bir şey.
<laughs> Güzel bir şeymiş. Aa, aa, burada savaş var abi.
Gel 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 gel. Gel lan lan lan. Ölüyor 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 ölüyorum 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 ölüyorum.
Hocam, hocam. Kim beni öldürür?
Kaç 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 kaç.
Burada savaş var.
Uy, al onları al, araya alıyoruz. Araya aldı bak o Piper'la siz. Vur lan vur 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 vur.
Ay bak şimdi Piper var ama Piper fena can götürüyor.
Dur, internet kastı benim.
Arkadaşlar arkadaşımın internet falan kastı.
Gel.
Allah! Burada savaş var Göktuğ. Anne kim olduğunu bile.
Öldüm.
Ben öldüm sanırım.
Ya hiç yüküm yok ama benim ya.
Ben de öldüm.
Bekle yazacağım sana, açma sen.
Evet arkadaşlar, ana ekrandayız.
Bekle ben yazıyorum. Bak.
Yazıyor.
Açma. Sakın açma. <laughs>
Arkadaşlar çok komik bir şey bu.
Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi?
Hiç emek yok.
<laughs> Aa, topluluk var.
Bende bandi ve şey yok. Koltuğun
Bekle ben bir görev seçeyim. Çok kolay görevler var.
zaten görevler de bitti bundan bu dolan ya.
<laughs> Baksana. Ne var?
Bende de üç tane kaldı.
Bir takımda beş yüz bir, bir takımda beş maç yap. Gel onu yaparız.
Tamam.
Üçünü yaptık zaten, gel.
Bir dakika. Pe ben Pem seçeceğim. Pem çıktı bana.
Pembe şimdi.
Ha on iki bin kupaları çıktı. Orada Mega'da altı yazdı çıktı. yedi ve sekiz yazdı.
sekiz öğe yazdı.
Tara Tara çıktı. Pam çıktı.
Gel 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 gel.
Tara
Tara çıktı, Pem çıktı.
ve Piper çıktı.
Allah. Benim kuzenime de yeni Piper çıktı. Al kutuları al kutuları al.
Ha. Allahu Ekber.
Ben sana kutu kasıyorum.
Abi.
Ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Abi.
Sana yardım ediyorum. Edemiyorum.
Kaç kaç abi.
A- arkadaşlar ben gidiyorum topuk. Hops hops gel gel.
Ya bak o yaşlı o yaşlı boş ver. Onun daha yaşayacak bir sürü hayatı var.
Ah öldüm. Of. Şeyini öldüm onun.
Aga ben Barry'i sevmiyorum ya ama Colt'ta Barry çok kolay öldürülüyor değil mi?
Aynen. Ama öldük.
Kol, Colt'u seçeceğim de ben Barry'i öldüreceğim.
Vallahi söz.
Bu sizin köpeğin şeyi mi?
He. Başladık. Bakın ben buradan çıkacağım, korktum.
Oha, aksesuarı ta buraya mı aldın?
Gelsene.
Gerçekten aksesuarı ta oraya mı aldın?
Evet.
Senin de karakterin var Colt. Vur şuna vur.
E ben şu kapıyı açmaya çalışıyorum. Açılmıyor, ateş ediyor.
Daha ne kapısı açacağım?
Ka- kaçmak istiyoruz.
Ka- gel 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 ölüyorum. Boğula Rico var.
Allahu Ekber. Nerede o?
Ben yük kasacağım birazcık. Sen sıksana. Sen sık.
Allah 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 Allah.
Sık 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 yük aldım. Yük aldım yük aldım yük aldım. Dal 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 dal. Ben de yandan darlıyorum.
Özel gücü boş boşuna sıktım ya.
Kaç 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 kaç.
Kaç. Allah.
Kaç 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 kaç.
Şu bu ölecek gibi.
Kaç bu şey oraya atacak. Kaç kaç kaç.
Oraya gitme sakın artık, tamam mı?
Gördüm gördüm.
Allah, ben ne diyorum?
Kaç. Vur vur vur.
Allah, oyun ne yapıyor?
Vur vur.
Oy Oyun kasıyor.
Ya nereye gidiyor? Çan ölüyorum lan. Ben.
Arkadaşlar benim yapmadığımı biliyorsunuz, oyun kasıyor. Aa, Leon. Kaç. Leon karides mi atıyor?
Hop topuk.
Leon karides attı.
Lan sen.
Aa, orada şey vardı ya.
Lan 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 git.
Hayır, burada şey vardı.
<laughs> Bana diyene bak, kendisi ölüyor ya. Ha, iki yüz ellilik tamamladık. Oldu. Oha arkadaşlar bir kere de üç tane şey.
On elmasımızı aldık.
On elmas aldık. Hadi hadi.
Büyük kutu çıkmadı.
Bonus veriyormuş. Leon patlatıyormuş.
Bir dükkandan bir şey alabilir misin bu kadar da?
Yok ya, imkansız.
Bakalım. Cik cik.
Nereden koş? Bir dakika bakayım görevlere.
Bana şey çıkıyor. Büyük kutu.
Altı.
Ben görevlere bakacağım da.
Ben Bob alacağım beş yüz rütbeli. En az rütbeli karakterini al, sana kupa kasalım.
Bak ben iki tane soygun.
En az rütbeli karakterini al oğlum.
Ben en az rütbeli şeyim var. Gale beş rütbe.
Al. Hadi. Ben Poco'yla göre.
Çünkü ben aldığımdan beri hiç oynamıyorum Gale'la.
E nasıl beş rütbe yaptın o zaman?
Ne?
Nasıl beş rütbe yaptın o zaman?
Bilmiyorum, birazcık oynadım işte. Ama iki maç kazanmalıyız. Karşıda da Gale var. Çabuk şuraya zıpla. Göktuğ buraya.
Lan bu ne lan bu ne? Bu ne biçim?
Zıpla.
Bu ne? Bu ne biçim bir harita?
Zıpla.
Bu ne biçim bir harita? Ne işe yarıyor?
Tamam. Şimdi sen burada.
Ben soygun mu açtım? Ben kill alayım dedim ya. Ben gidiyorum, sen yap bunu, sen yap bunu. Vur vur vur.
E, Göktuğ ben yapamam. Gel, ben yapamam.
Ne göktusu?
Ya benim şeyim yok. Gel çabuk ol.
Lan vursana, vur vur. Ben gidiyorum adamlara.
Bak olamaz ama Ayaz.
Nasıl adamlara gidiyor? Bizim adam gitmiş bak, bizim adam adamlara.
Adamın uçmuş adam.
Aynen.
Öldürüyor.
Hop hop hop. Hop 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 hop. Güzel güzel güzel. Kendime can attım. Ben onları burada oyalıyorum.
Güzel. Şunu ben de kutuyu eritiyorum onları.
Ben vuruyorum.
O şeyin doldu. Saldır.
Ben canlarını azaltıyorum buradan.
Altı kaldı.
Lan lan helal.
Helal bana.
Bir kişi öldürdüm oğlum. Çift hesaplaşma aç.
Bekle, hayır. Son bir kez daha kazanalım ya.
Tamam bir dakika.
Burada iki düşman öldürmüşüm doğrudan. Savaş kutusu. Leon ver.
Çıkmaz çıkmaz o Leonlar anca rüyalarda. Değil mi?
Hmm.
Leonlar rüyalarda olur arkadaşlar. Çünkü Leon dünyada hiç kimseye çıkamaz.
Kaç abonen var senin? Kaç abone?
on altı falandır işte.
<laughs> Dur lan ben kaç. Sen kaç sen kaç sen kaç.
Allah.
Vurma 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 vurma.
Ben zıplıyorum.
Vurma. Lan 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 lan.
Bu arada bu son olsun.
Oha bal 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 bal. Kaçma lan. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Git ben de geliyorum.
Videoyu bitirelim mi istersen?
İstiyorsan bitir ben de.
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.
Vur lan vur. Kaybediyoruz.
Affedersiniz. Kapatmayı unuttum videoyu.
Kapama.